Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on iki Aralık iki bin yirmi üç günlerden salı. Bike Antalya ile beraber yine bir salı turunda birlikte pedallayacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her salı Cumhuriyet Meydanı'nda saat sekizde toplanarak e, buradan çıkıyoruz ve değişik mekanlara gidiyoruz. Yine saat yedi buçuktan itibaren arkadaşlar toplanmaya başladı. E, şu anda sekize çeyrek var. Ben de Cumhuriyet Meydanı'na doğru geliyorum. Saat sekizde buradan hareket edeceğiz. Selamünaleyküm.
Kaşif.
Bu kadar deliyi bir arada görmek çok güzel. <laughs> Selamünaleyküm.
Selam. Hoş geldin abi.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
İyi abi, sen nasılsın?
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk Emre, nasılsın? Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Arkadaşlarla bir selamlaştık. Ee, yani hava az önce yağmurluydu. Yeni durdu. Buna rağmen katılım güzel. Birkaç kişi daha gelir diye düşünüyorum. Sonra da buradan mekana geçeriz. Evet. Cumhuriyet Meydanı ışıl ışıl. Yılbaşına hazırlıklar başlamış.
Evet arkadaşlar, on iki on iki iki bin yirmi üç Salı akşamındayız. Yine bir Bike Antalya akşamı. Gördüğünüz gibi şurası hep delilerden oluşuyor. Delilerden sen anlarsın, konuş onlarla diyeceğiz ve tek tek konuşabilirsin arkadaşlarımızla. Bakalım ne diyecekler bugün için.
Evet, e, sen, senden başlayayım. Bu yağmurlu havada ne iş var senin burada?
Ya yağmur bizi engellemiyor. <laughs> Çünkü bisiklet her zaman sürülebilecek. Kar yağsa arkaya zincir takıp öne kızak takacağız. O şekilde kullanacağız.
Bisiklete zincir takılabiliyor mu acaba? Onu deneyelim mi?
Takılabilir. Ben denemiştim daha önce.
Öyle mi?
Çok da güzel oluyor yani.
<laughs> Süper.
Saklıkent'e çıktığımızda yapar mıyız dedik. Keşke çekseydik. Onun video ya da fotoğraf görüntüleri yok ama ama yapacağım. Yapacağım aklımda.
Dene, tamam, deneyelim onu.
Deneyelim.
Deneyelim, tamam.
Harikasın.
Merhaba gençler, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba abi. İyi abi, sen nasılsın?
Hava yağmurlu ya. Sizin başka daha, daha iyi yapacak bir işiniz yok muydu sizin bugün?
Başka ne olacak abi? Bisiklet var.
Bisiklet var.
Normalde seriye gidecektik ama olmadı. Nasip
Bisiklet mi?
Yemedi.
olmadı, evet. <laughs>
<laughs> Yemedi valla.
<laughs>
Yer mi?
İlla da bisiklet diyorsunuz ha.
Tabii.
Hep aynı be ya diyor. Ondan yani.
Ya Türklerde o ya kelimesi çok kullanılıyor aslında.
Yok, Trakyalılar.
Ne yapıyoruz be ya?
Aynı be ya.
<laughs>
O biraz Yani Trakyalı değiliz.
Satayım sana. Farklı.
Enişte Doblos.
Doblo mu? Ha? Yağmurda çamurda başka işin yok mu sen? Niye geldin? Hayırdır?
Biz yağmur çamur dinlemeyiz.
Her türlü havada buradayız biz.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Bike Antalya her zaman burada.
Emre de maşallah seni yalnız bırakmıyor hiç. Sen nerede? Emre orada.
Aynen öyle.
Öyle oldu. Gelmezse ben de gelmiyorum zaten.
<laughs> Etme.
Yaşı tutmuyor.
Yaşı tutmuyor, güzel.
Ama yazalım.
Şöyle bir görüntü alayım sizi.
Merhaba.
Evet, sizin başka işiniz yok muydu? Yağmurda çamurda ne işiniz var burada?
Yoktu. Daha iyisi yok. Çünkü her gün, her koşulda Bike Antalya.
Daha iyi yok. Tamam, güzel.
Reklam aldık çünkü.
Reklam aldınız.
Diyor ki çok heyecanlıyım. Diyorum ki ben şimdi seni daha çok heyecanlandıracağım.
Hava da mükemmel. <laughs> Şansıma yine.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu güzel havada, bu güzel günde burada buluştuğumuz için çok mutluyuz tekrar. Aramızda yeni katılan arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Yeni katılan arkadaşlarımız için söylüyorum. Ee, kasksız olanlarımız varsa lütfen artçının da arkasında kalalım bugün. Çünkü hava şartları biraz zorlu olduğu için sürüş güvenliği açısından artçının arkasına alacağım sizleri arkadaşlar. Ee, onun dışında öncünün, artçının ve yancının lütfen direktiflerine uyalım. İkili sıra duruyoruz işaretlerine lütfen uyalım arkadaşlar. Öncüyü geçmiyoruz. Telefonla asla e, seyahat esnasında fotoğraf, video özellikle bugün hele hiç çekmiyoruz. E, bir de bugün buradan çıkış yaparken buralar çok kaygan. Şu yol çıkışına kadar bisikletlerimizi elimize alıp hep beraber öyle çıkalım ki hiçbirimize hiçbir şey olmadan şuradan bir çıkabilelim. Bugün kaptanımız Captain.
<laughs>
Arkadaşımızın ilk kaptanlığı.
Çok heyecanlıyım.
Birincisinde de yine yağmur yağmıştı. Yine yağmur yağıyor. Hiç heyecanlı değil. Asla heyecanlı değil şu anda.
Sıkı sıkı sarılın. Bırakmayın.
Ee, gideceğimiz yer ve rota ile ilgili arkadaşımıza bırakalım sözü o zaman.
Kıtır Fırın kafeye gideceğiz. Perge Bulvarı'nda.
Nereye?
Kıtır Fırın.
Kıtır duymayan var mı?
Var.
Ben duymadım. O zaman.
Kıtır Fırın.
Tamam.
Kıtır.
Işıklardan, e, Sampi'den, Portakal Çiçeği'nden, e, Narenciye'ye dönüyor. Narenciye aynen. Narenciye'ye dönüyoruz. Burhanettin Onat, Aspendos'tan yine sağa dönüp Perge'ye ulaşacağız. Bu şekilde.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Aynen bir şey var mı?
Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Zeki Müren de bizi görecek.
Forma sorma.
Formalar ne zaman gelecek?
Bana forma sormayın.
Ben formama kavuşmak istiyorum.
Formalarımız nerede?
<laughs> Gençler fena. <laughs>
Sen götüreceksin. Çikolatacıya sen. Tamam sen. <laughs> O zaman arkadaşlar bir fotoğraf alalım, ondan sonra çıkış yapalım.
Anne gelsin de dövelim çocuk geldi. Baba az önce oradaki çocuklarla kavga.
Abi estağfurullah, sen kusura bakma ya.
Kendin de çek, ben böyle çektim zaten.
Evet, bir Bike Antalya alalım ya.
Evet. Bekle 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 bekle.
Dağıldılar, dağıldılar. <laughs> Hadi bu sefer, bu sefer böyle olsun.
Tamam mekan.
Bike Antalya.
Ben onu eski videolardan atayım.
Bay Antalya.
<laughs> Yerler oldukça kaygan. Kaldırım. Kaygan taşlardan olduğu için elimize aldık bisikletleri ve yola kadar, asfalta kadar böyle gideceğiz.
Çok uzak değil ya.
Sağda ikili.
Evet, şu anda İşler Caddesi'ndeyiz. Oldukça kalabalık bir grup olarak şehir turumuz başladı. Yağmur durdu. Bisiklet sürmek için gayet elverişli. Ancak ıslak zeminlerde dikkat etmek lazım. Lastikler her an kayabilir. Evet, kontrollü şekilde devam ediyoruz. Evet, kırk dört kişi olduğumuzdan bahsetti arkadaş. kırk dört kişilik grup halinde Kıtır unlu mamullerine az bir yolumuz kaldı. Güzel bir sürüştü. Evet. Artık ya biraz da sohbet edelim. Çayımızı içelim. Evet. Kıtır Taş Fırın. Fırın kafe. Mekan göründü. Sağa giriyoruz. Aha da durduk de. <laughs> Duracağız. Bakacağız. <laughs> Salkono'ya biniyoruz da biz civata sanlar diyor değil mi? <laughs> Bakacağız.
Bakacağız.
Mustafa abim ne yapıyorsun?
Sağ ol Murat'ım, sen ne yapıyorsun? Bir tokuşak mı şöyle karşıdan, maşallah maşallah Murat'ım.
İyi Allah'a şükür. <laughs> Kas, kasları kırmayalım.
<laughs>
Kıtır Taş Fırın. Unlu mamulleri. İçeriye doğru girelim bakalım. Neler var neler yok.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Kaptanım merhaba kaptanım.
Merhaba.
<laughs> Mekan ıslanmadan geldik.
Yağmura yakalanmadan ulaştık şimdi. Aynen sıcacık çayımızı, kurabiyelerimizi, pastalarımızı yiyip sohbete devam edeceğiz.
Hadi bakalım. Merhaba.
Bak ne var burada?
Ben öyle kakaolu şey. Ben bir tane şundan yiyebilirim.
Seçemiyorum.
Hepsinden diyormuşum. Hepsinden birer tane.
Abi yumurta var, galeta var.
Yok yok diyorsun.
Çeşitlerimiz var.
Toprak.
Nasıl buldunuz mekanı? Güzel mi?
Çok güzel bir mekan.
Güzel değil mi?
Ayrıca şurası da çok güzel. Dinlenme alanı çok güzel. Anneciğim
altmış kişilik yerimiz mevcut. Oturabilirsiniz. Merhabalar, merhabalar. Hakan çok acele davrandın. Hayırdır?
Açız.
Dayanam dayanamadın değil mi?
Bomba harika.
Çok güzel.
Bol çikolata.
Maz malzemeler kalitesi çok güzel ya.
Abi bisiklet sürdük o kadar enerji aldık.
Çok yorulduk diyorsun. O kadar kalori ne yapacak diyorsun.
Karnımız doyacak, karnımız doyacak.
Doyacak mı? <laughs>
Bike Antalya.
Yetecek mi sana o ya?
Abi tek başıma olsam yetmez ama bizle beraber mi yeter?
<laughs> Sen Ben, ben e, öyle dersen yanlış anlarım.
Yemiyorum ben, yemiyorum.
<laughs> Hani çek demişsin gibi gördüm.
Ama yenmez mi abi, şu güzelliğe bak.
Biz geçen gün geldik, çok güzel. Kaliteli malzemeler on numara.
Bomba gibi olacağız birazdan.
Oo, seninkiler de küçükmüş yani.
Beslenmek de güzel.
<laughs>
Küçük ya. İkimiz yiyeceğiz.
Öyle mi? He, tamam. O kadar kalori verdik. Ne olacak değil mi?
Yani.
Neyle lan? İçecek alacak mısın?
Dora onu kendi başına mı yiyeceksin?
Evet, tek oturuşta bitireceğim.
Hadi ya. Oo.
Abi selam.
Merhaba, merhaba kardeşim. Afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Çaylar şirketten mi ya? Geliyor mu masaya?
Çayı karşıdan alıyorsun ama otur gel böyle. Mesajlara da abi.
Yavaş yavaş.
Çay verirsen diyor getir.
Vallahi mı?
Gitmeden beni de çay
Tamam.
Abi
Yavaş yavaş. <laughs>
Yavaş yavaş.
Hayır hayır. <laughs> Yakal yakalarım biliyorsun. <laughs> Anladım anladım tamam. <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Gelebildim.
Abi hoş geldin ya.
Vay, hoş bulduk. Arkadaşlar bir türlü gidemiyorsunuz. Hayırdır?
Gidemiyoruz, ayrılamıyoruz.
Ayrılamıyorsunuz, kopamıyorsunuz buradan. Hayırdır?
Çok seviyoruz sizi.
Hadi, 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 hadi. Bekleme yapma, bekleme yapma. Hadi kendinize bakın. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar. Bir salı turunun daha sonuna geldik. Çok güzel bir mekanda. Çok güzel sohbetler ettik. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeye devam edin.